Selam, Yasemin ben. Mardin vlogundan herkese merhaba. Şimdi Mardin'e bu sabah iniş yapmadık. Otobüsle geldik. Bu sabah Mardin'e Diyarbakır'dan otobüsle geldik. Şimdi hemen odaya geçtik, yerleştik. Gezmeye başlıyoruz. Biz Artuklu bölgesinde Tuhan diye bir otelde konaklıyoruz. Biz biraz son dakika ayarladığımız için çok fazla opsiyon yoktu. Şu dönemde de çok fazla turlar var. Bayağı kalabalık bir dönemi Mardin'in. Şimdi ilk önce bir <laughs> yemek yemeye gideceğiz. Kebapçı Rıdo'ya geldik. Mardin gezimizi tabii ki önce yemekle başlatmak istedik. Vedat Milor mu övmüştü burayı? <laughs> Ne var?
Kebap tek var burada Mardin kebabı 1-1,5 arası olsun.
Bir.
İki tane bir arası. Yok, bir tane.
Bir iki tane alalım, hemen acıktım.
Bilirsiniz öyle. Evet, tamam.
Tamam, birer porsiyon ayran alacağım ben.
Tabii, iki tane getiriyorum.
Tamam.
Ayran da çok.
Yeme turizmine Pınar çok aydınlık bakmadı ama <laughs> yolda gelirken yarım porsiyon diye konuşmuştuk. Anında fikir değiştirdim. Mardin kebabımız geldi. Oh oh oh. Bayağı güzel. Afiyet olsun. Gezelim, yiyelim, görelim değil <laughs> seyahatimizin ismi. Bayağı lezzetliydi. Biz birer porsiyon yedik. Tam böyle kıvamında doyurucu. Tellallar Çarşısı'na gidiyoruz ilk olarak. Bu İtalya'da bu kadar pizzacı görmedim ya. <laughs>
İşte buranın nesi meşhur? Tahinli.
Böyle mi?
Tahinli bir şey çöreğini yemeden dönmeyin diyorlar.
Of. Tamam. Sonra diyorsunuz niye yeme turuna döndü? Burası neydi? Ne çarşısıydı Pınar?
Söyleyeceğim. 2-3 tane ismi var ama asıl
Hı.
Tellallar Revante Çarşı.
Cazibe merkezlerini destekleme programı.
Baksana bir sürü sokak yapıyorlar.
Bak, çarşıların canlandırılma projesi uygulanıyormuş zaten burada. Merhaba. Ay severim böyle antikaları. Atın güzelliği. Mardin Olgunlaşma Enstitüsü'nün yanındayız şu anda.
Ay çok iyi. Olgunlaşma Enstitüsü'nün olduğu yer. Bir içerisini ziyaret edelim. Satış mı var içeride?
Yok galiba.
İşte takı imalatı, mobilya sanatı, bunlar gibi dallarda 2 yıllık eğitimler veriliyor. Hem tarihimizi hem el sanatlarımızı korumak için oluşturulmuş bir kurum. İlkokulunun <laughs> böyle olması. Harika.
Ve manzarası da ya.
Evet. Şimdi medrese için tırmanışa geçeceğiz. <laughs>
Yok ya, insanlar
Hah, geliyor Pınar, geliyor. Sev bakalım. Ay yavrum ağzında bir şey yapmış bak, o rahatsız oluyor muhtemelen ondan. Yazık ya, üzülüyorum vallahi şu hayvanların çektiği çileyi.
Ama desenleri harika.
Evet. Ay yavrularına bak şunun güzelliklerine. Zinciriye Medresesi. Mardin'in sokaklarında yürürken böyle Kebikeç Sahaf Kafe diye bir yeri gördük ve yorulmuştuk. Buranın meşhur sumak şerbetini deneyeceğim şimdi.
Evet.
Vişne, erik falan böyle hani sumak değil daha çok yoğunlukta ama lezzetli içilir.
Cumhuriyet Meydanı.
Hava bayağı karanlık çıkıyor ama.
Bardakla şarapla birlikte aldım. Video mu çekiyorsun?
Hı hı, videodayım. Şuna bakar mısın? Bulutlara, sokaklara.
Ha tamam, bak video. Ben de tutup çekecektim seni, yalnız geçtim.
<laughs> Pisicik. Mardin kapıları gerçekten şen oluyor. Şunu da yapma. Yapma. Bunlar ne ya?
Çöp çöp çöp.
Bedava rehber buldun, dinle. <laughs> Ay çok güzel. Burada hayat devam ediyor. Çocuklar oynuyor. Evlerde insanlar konaklıyor falan. Bayağı sit alanı, güzel bir bölge. Bitirmiş fotoğrafçılığı bugün. Mesaisi bitmiş. Ay yavrum ya. Yok sağ ol. Bir gümüş dükkanı gördük. Çok güzel, aşırı ince el işçiliği ürünleri var. Arkadaşlar arabanızla gelin ya da araba kiralayın. <laughs> Bizim <laughs> tek önerimiz bu mudur?
Evet.
Şöyle biz kiralamak istedik ama çok turistik bir dönem olduğu için bulamadık araç. Midyat'ta aynalı konağı ziyaret ediyoruz şu anda. Aynı zamanda burada yer altı mağarası varmış. Dışarısı ne kadar sıcaksa içerisi de o kadar serin. Ha bak bacası da var buranın. Gel bak buraya ateşini yakıyorsun canım. Geldin avını avladın. Burada pişiriyorsun ve ailenle birlikte yiyorsun. Sonra şuraya oturuyorsun. Avcı toplayıcı kimse, avcı kimse, toplayıcı <laughs> muhtemelen eşi oluyordur.
Orası şey süpürme alanı.
<laughs>
<laughs> Orası süpürme.
Çömlekten yine de kadın işte yani süslemekten vazgeçmiyor.
Evet.
Çömlek de olsan süslüyorsun. <laughs> Ay en çok korktuğum şey ne biliyor musun?
Tepene düşmesin. <laughs>
Evet. Şu an mağara tepeme çökse ölürüz.
Yine burası şey peki çok dardı ya. Kapadokya'daki çok dardı.
Evet.
<laughs>
O ay ben orada anksiyetem tutmuştu zaten.
Biz bayağı indik bir noktadan sonra ben dedim ki
Yok ben inemedim. Dedim ki İsmail sen devam et. Seni çok seviyorum. <laughs> Görüşürüz.
ben çıkamam dedim.
Buğdayı bunda ezip un yapıyorsun.
Aynen bak şu kapan görüyor musun demiri?
Hı. Aa evet.
Diye kapanıyor ya.
<laughs> Nasıl kapanıyor? <laughs>
<laughs>
Evet.
O bak elekleri de koymuşlar buğdayı.
Evet.
Bak burada eşek öküz mü şey yapıyorlar? Koyuyorlar ya.
Ha evet. Sırtına taşıması için.
Yalnız benim tarihi bilgim. <laughs>
<laughs> Akıyorsun.
Mükemmel. Bak burada da tüfek var.
Bakayım tüfeğe.
Tahtadan ve demirden olmuşlar. Patlar mı dersin?
Yok ya patlamaz canım, patlar mı? Eski usul.
Bak. Çekiyorsun oradan.
Çekiyorsun oradan vuruyorsun.
Bam bam.
Nasıl anlatacaksın?
Burası 1,5 değil metreye gidiyor.
Deyim metreye mi?
Yani
Nasıl deyim metreye ya?
Ne metreye?
Deyim. <laughs> Derin.
<laughs>
1,5 metre aşağı iniyor.
Aşağı mı iniyor? Dikkat et düşme.
Bak ben tarihi anlatayım.
Tarihi bize anlat.
Buranın üç yeri meşhurdur. Taşı, gümüşü, el yapımı Süryani şarabı. Burada artık bilirsiniz 12 cami, en büyük cami de
Gençler bizi aydınlatıyor.
1925 yılında askeri gördüğünüz taşların adı da Katori taşları yer altından çıkarınca beni gibi yumuşaktır. Yazın soğuk, kışın sıcak. Yukarıda bir şeyler içerseniz sonra da girişi vermeyeceksiniz.
Bak, çocuktan alamıyorum. Giriş parasını vermeyeceksiniz diyor. Siz verdiğiniz için bitti artık. <laughs> İçemiyorum.
<laughs> Evet he, ben mevzuyu komple yanlış anlamışım Pınar.
Ama dönerken alıyorlar parayı.
Heh.
Nasıl olacak? Ters işiyor.
Evet.
Evet. Dikkat et düşme. Aydınlandık sonunda.
<laughs> Burası turistik konak, burada tavuklar var.
Burada hangi diziler çekilmiş?
Burada mı?
Evet.
Buradakini biliyorum ama diğerlerini biliyorum.
Diğerleri ne?
Diğerleri Hercai.
Ha.
Başka konak var mı buralara yakın?
Makara.
Bulutlar çok güzel ya. <laughs> Hepsi böyle pufuduk pufuduk toplanmışlar bir kenara. Hey! Şu an aynalı konağın en üst katına çıktık. Tam şu an turistik dönem. Bayağı her yer insan kaynıyor. İnsanlar giymiş, kuşanmış, fotoğraf çekileceğiz. <laughs> Biz de kendimizden geçmiş bir halde.
Biz fotoğraf çekilmeye utanıyoruz. <laughs>
<laughs> Yok ya, çekme beni. <laughs> Mesela şal bağlatmak isteyenlere.
Hani bilgi olsun yani.
<laughs> Evet.
İnsan merak ediyor böyle şeyleri.
Mesela benim en çok merak ettiğim şey Pınar'cığım ulaşım. Hani mesela kimse demiyor buraya Mardin'den 1 saat 15 dakika bir minibüs yolculuğu yaptık. 35 liraydı. Burası da telkari el sanatlarının olduğu bir mağaza. Zaten bunlardan bolca var. Midyat'ın sokaklarında boş boş dolanıyoruz. Keyifli hava da tam kıvamına geldi şu anda. Çok sıcak değil, böyle esintili de değil. Çok keyifli bir hava var. Eğer bu restorana bugün gidemezsek içimde kalacak.
Evet, kesinlikle.
Şu an şansımızı denemeye gidiyoruz. Keyifli bir yoldan restorana ulaşıyoruz.
Sıra gecesinin modernize hali. <laughs> Bugün Mardin'de yaptığımız en iyi tercih olabilir. Bayağı eğleneceğiz bu akşam.
Çok istedik ve geldik. Ben bir oraya bir oraya bakıyorum yani.
Aynen. <laughs>
Çok istedik ve geldik.
Ortam, ambiyans, buraya gelinmeli yani.
Evet, kesinlikle.
Şimdi de lezzete puan vereceğiz. Leyli'de bir müzeye ara verildi. Biz ızgara istemiştik aslında ama kapandığı için saç kıvırmaya kaldık. Şöyle bir meze seti var, bu iki kişilik. Rakılarımız, ortam güzel. Bu geceyi muhtemelen burada bitiririz. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Deniz. <laughs> Elektrik var yok fark etmiyor. Bayağı eğlendik. Leyli'ye gelin geldirin. <laughs> Leyli'ye hoşça kal diyoruz. Leyli'yi ziyaret edin. Urfa'dayız. Burada hem yerli Urfalılar hem de Arapların yoğun kültürü etkisinde yaşanan bir hayat var. Bayağı böyle yapılar. Şu an eski Urfa'nın olduğu taraflardayız. Balıklı Göl'e çıkan sokaklar. Biz de biraz ara sokaklardan gitmeyi tercih ettik. Burada sadece sazan balıkları var ve bunlar dokunulmaz, yenilmiyormuş yani. Hazreti İbrahim'e düşmanlık besleyen Nemrut zamanında Hazreti İbrahim'i ateşe atacakmış. Ateş suya, odunlar da balıklara dönüşmüş rivayete göre yani.
Ama yeşillendirilmesi, bakımı, temizliği 10 numara 5 yıldız.
Çok güzel.
<laughs> Balıklı Göl'ün orada böyle ufak ufak kafeler var. Biz de bir kahve içeceğiz. Türk kahvesi. Sonra Urfa gezimize devam. Ay çok hoş. Farklı yani hani. Bu da bambaşka bir kültür. Ama bazısı anlaşılıyor, bazısı anlaşılmıyor. Baksana şunlara. Mesela bunu ben anlamam yani. Şunu anlar mısın sen? Anlaşılmaz.
Bak karşıda hangi akılda modeller var?
Frenk bağı dediğiniz.
Bunun, evet, bunun ismi frenk bağıdır.
Kaç metre bu?
Bu değişiyor zincirine göre, şesine göre değişiyor.
Değişiyor mu? Pınar ve Frenk bağıyla beraber.
Evet. Tabii açık havada.
Altın kemer olmadan evlenmem.
<laughs> Aynları körük olmadan da gitmezsin anladığım kadarıyla.
<laughs>
Göbekli Tepe'ye girmeden önce bilet almanız gerekiyor. Pınar bilet alırken ben de şuraya kısaca bir gezinti yapayım dedim. Burası Doğuş Grubu'na ait. Şimdi müze kartla giriş yaptık. Önce buradan sanırım simülasyon gibi izleyip daha sonrasında Göbekli Tepe'ye shuttle'la çıkıyoruz. Bayağı güzel bir alan yaratmışlar. Bu arada bizim zamanımız çok kısıtlı olduğu için bir tık hızlanmalıyız. Burası bilinen en eski toplu yerleşim alanlarından biri. Göbekli Tepe. Yani vizyoner birinin eline geçince alanlar neye dönüştüğünü görebiliyoruz yani. Göbekli Tepe dediğimiz yer, yani kazı çalışmasının yapıldığı yer burası.
Şu taşın üstünde bir amblem var.
Evet, evet, gördüm. Bak şunu diyorsun sen. Burada daha net görünüyor. Bir hayvan gibi. Kertenkele gibi.
Yani Netleşemedim bir türlü.
<laughs> Urfa'da sıra gecesine geldik. Cevahir Han diye bir mekan. Fix menü olarak sipariş ettik. Saat 7.30 gibi başlayacak. Başlangıç olarak bir ayran aşı tarzında soğuk çorba, bir de şöyle bir şey verdiler. Ben bunu ezmeye benzettim ama tam da ezme değil sanki. Teşekkürler. Bu da içli köfte geldi. Pınar Toş'un bir tadına baksın. Yani bizim Diyarbakır'da yediğimiz şeydi, yuvarlak bir şeydi yani. Bayağı hızlılar. İçli köfteyi anca yedik, üstüne patlıcan dolması geldi. Muhtemelen bu da etli.
Çok hızlı geliyor.
Evet, hızlılar.
Gecesi başlamadı biz dolu.
Haşhaş. Ama sıra gecesinde tatlı da var ya sadece. Tüm sıra gecesinde hani bize sordular ya yemeksiz de alabilirsin diye.
Evet.
İşte tatlı da anca yiyeceğiz, ona yetişeceğiz.
Falan gelecek. Yasemin bugün verdiğimiz
Haşhaş kebabımız geldi. <laughs> Bu hafta verdiğimiz tüm kilolar geri alınsın. Bu arada patlıcan dolması efsaneydi. Haşhaşlı kebaptan sonra çiğ köfte geldi. Benim damak tadıma çok hitap etmiyor. Fazla acımtırak bir tadı var ama acı gibi de değil. Değişik bir pul biber ama künefe kalp biz. Sen tadına bakmadın değil mi? Aşırı iyi. Bugün Urfa'da güzel bir gün geçirdik. Balıklı Göl'e gittik ve daha sonrasında Göbekli Tepe'ye gittik. Akşam da Cevahirhan'da sıra gecesine katıldık. Aslında yemekler çok güzeldi ama bizim artık et yemekten canımız çıktığı için çok odaklanamadık diyebilirim yani. Ama künefesi çıtır çıtır ve çok şerbetli değildi. Benim en sevdiğim şey o oldu. Yarın akşam da buradan ayrılıyoruz. Çok hızlı ve heyecanlı başlayan yolculuğumuzu 6 günde tamamladık. Bizim seyahatimiz burada bitmiştir. Ege'de görüşmek üzere.